Kurallı soru. 27 üssü 5 çarpı 9 üssü eksi 4 işleminin sonucu kaçtır? Arkadaşlar, üslü sayılarla çarpma işleminde iki kuralımız var. İlk kuralımız eğer tabanlar aynı ise üsler toplanır. İkinci kuralımız ise eğer üsler aynı ise tabanlar çarpılır. Fakat bu soruda ne üsler aynı ne tabanlar aynı. Lakin tabanlara baktığımızda 27 ve 9 aslında 3'ün kuvvetlerinden gelen sayılar. 27 3'ün küpü. Peki 27 üssü 5 nedir? 3'ün küpünün 5. kuvveti. 9 3'ün karesi. Peki 9 üssü eksi 4 nedir? 3'ün karesinin eksi 4. kuvveti. Buradan üslü sayılarda üssün üssü çarpılır kuralını kullanırsak 3 üssü 15 ve 3 üssü eksi 8 sayılarını elde ediyoruz ki bu sayıları da kendi arasında çarparsak kurallarımızdan biri olan üslü sayılarla çarpma işleminde tabanlar aynı iken üsler toplanır kuralımızı kullandığımızda cevabımız 3 üssü 7 olacaktır.